Aliağa Belediyesi Demirspor Kulübü olarak İzmir'de düzenlenen Türkiye Voleybol Federasyonu'nun yapmış olduğu Mini Voleybol Ligi'ne katıldık. Mini Voleybol Ligi'nde takımımız gruplardan birinci çıkarak playoff'a kalmış bulunuyoruz. Öncelikli olarak sporcularımı tebrik ediyorum. Mart ayında tekrar başlayacak olan maçlarımızın hazırlıklarını sürdürüyoruz.
Bu gruptan çıktığımız için çok mutluyuz. Daha çok çalışarak diğer gruptan da çıkacağız ve Türkiye finaline gideceğiz. İnşallah Aliağa'ya o kupayı getireceğiz.
Bu takıma geldiğim için çok mutluyum. İyi ki bu takımdayım. Bütün hocam ve takım arkadaşlarımla çok gurur duyuyorum. Bu seferlik bu gruptan birinci çıktık. İnşallah öbür gruptan da birinci olarak çıkacağız.